Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünlük yepyeni videoyla kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Videoyu beğenin. Sormak istediğiniz soruları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bugün oyun oynayarak para kazanacağım site DOMBURGA arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi ilk önce hesap oluşturmamız lazım. Tıklıyoruz hesap oluşturma yerine. Bizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor arkadaşlar. Kullanıcı adı, e-posta, parola, parolanızın tekrarı. Siz kim davet ettiyse onu referans linkiyle geldiyseniz onun ismi yazar. Buradaki küçük NKS yazıyor arkadaşlar. Onu da şuraya yazıp şimdi üye ola tıklıyorsunuz. Üye olduktan sonra arkadaşlar oturum açıyorsunuz. Şimdi şöyle gitsin. Evet. Kullanıcı adımızı ve şifremizi yazdık. Şuradaki küçük kodları da yazıyoruz. 5 U2. Evet. İçeri gel diyor. İçeri girelim. Evet arkadaşlar. Chrome kullanıyorsanız otomatikmen Türkçe'ye çeviriyor arkadaşlar. Bakın. Daha yeni kaydoldum arkadaşlar. Burada bilgilerim var. Evet. Buradan değirmen satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Birinci değirmen günde 10 rubleymiş. Çalışma süresi 20 günmüş. Fiyatı da yazıyor arkadaşlar. Satın alabilirsiniz. Bunu da satın alabilirsiniz. Fiyat arttıkça getirisi artıyor. Siz siteye kayıt olduğunuz için size bir adet yer değirmeni veriyor arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Evet. En son değirmen 6 var arkadaşlar. Burada da istatistikleri yazıyoruz. Satın ala basıp satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi şuraya menüye tıklıyoruz. Benim ofisim, değirmen satın al. Buraya girelim. Evet. Buradan da değirmenleri satın alabiliyorsunuz. Bakın. Evet. Buradaki paranıza göre buradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ödeme sistemi. Evet. Hangisiyle para yatırmak istiyorsanız arkadaşlar. Tutar. Buraya tutar girin arkadaşlar. Tabi bunu ayarlamanız lazım. Böyle. Evet. Neyse arkadaşlar, siz buraları incelersiniz. Değirmenlerim var. Oyun size bir tane değirmen veriyor arkadaşlar. Evet.
Hemen Rusça çevirelim. Evet. Size bir tane değirmen veriyor arkadaşlar. Evet. Para çekme arkadaşlar. Evet. Buradan Payeer ve diğer ödeme yöntemlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Perfect Money, Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dogecoin, Dash var. Bitcoin Cash, Zeus, Ripple, Tron. Burada yazıyor arkadaşlar. Burada ödeme alacağınız sistemi yazıyorsunuz. Evet. Ne? Mükemmel para yani. Arkadaşlar mükemmel para Perfect Money'miş. Biz Payeer'le alabileceğiz. Evet, Payeer'de var arkadaşlar. Hemen böyle de göstereyim. Evet. 1 ile bu kadar arasında ruble çekebiliyor musunuz arkadaşlar? Evet, uygulama diyelim. Evet, bende o kadar para yok çünkü. Evet. Tamam, şunu Payeer yapalım. Pardon. Evet, Payeer. Şunu 1'e basalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şu anda bakiyem yok. Paramı çekemiyorum. Evet. İstediğiniz şekilde paranızı çekebilirsiniz. Tabi şöyle bakalım. Ethereum. Bakın. Arkadaşlar ben Payeer'le çekeceğim. Onun için siz diğerlerini araştırabilirsiniz. Ortaklar dediği arkadaşlar referanslarınız var. Şöyle açalım. Burada referans linkiniz var. Evet. Burada da referanslarınızla ilgili bilgiler var. Yani bakın. Evet. Bakalım. Ortaklar. Yönlendirme geçmişi var burada da. Evet. Haberler var. Cüzdanlar var bakın. Evet. Burada neyle ödeme alacaksanız o bilgilerinizi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Evet.
Şöyle Rusça'ya çevirelim. Payeer. Evet. Buraya da Payeer numaranızı girip kaydetmeniz gerekiyor. Evet. Destek var ve çıkış var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Şimdi değirmenlerim. Evet, bir tane veriyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar, buradan para çekebileceğiz mi? <coughs> Evet. Buradan hemen benim ofisime gidelim. Evet. Satın alıp tıklayalım. Ödeme sistemi. Buradan Payeer seçtik. Buraya tutar yazıyorsunuz. Atıyorum 10 ruble. Ve tıklıyoruz. Hata verdi. Evet. Ayarlarda Payeer cüzdanınızı belirtmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi başka ne diyebilirim? Buradan para çekebileceğiz mi? Çekemeyeceğiz mi? Bunu zaman gösterecek. Bugün ayın kaçı? Bakın. Cumartesi 12 arkadaşlar. Pazar. Pazar saat 00'da video atılmış olacak. Bu sistemlere pek güvenmeyin. Sadece kayıt olun. Kayıt olun. Ve para yatırmayın arkadaşlar. Para yatırırsanız bu bir risktir. Alabileceğiniz kadar risk alın arkadaşlar. Yani kaybedilecek bir para, buraya yatıracağınız para kaybedilebileceğiniz, yani kaybedebileceğiniz göze alabildiğiniz, yani kaybetmeyi göze aldığınız para olsun. Ama yatırım bir risktir. Ben yatırım yapmayacağım. Bakalım buradan para çekebilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone ol. Bildirimleri aç. Videoyu paylaş. Beğen ve arkadaşlar sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazın. <sighs> Evet.
Ve bu artık son videom. Artık bir teknoloji kanalı açtım. Oraya içerik üreteceğim artık. Hayat her şey istediğiniz gibi olsun. Başka ne diyebilirim? Kendinize iyi bakın. Ha bir de şunu. Takipçi almayı göstereyim mi, göstermeyeyim mi? Bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Instagram takipçisi olur, YouTube takipçisi olur. Takipçi arttırma videoları gelsin mi? Ya da hangi tarz videolar istiyorsanız yorum kısmına yazın. Tamam. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ray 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 ray.